Magazin Burada ekibi yine İstanbul'u karış karış gezdi. Kim kiminle, nerede, ne yapıyor hepsini öğrendi. İşte yeni İstanbul turumuzdan sıcacık görüntüler. Turumuza ilk önce Burcu Esmersoy'la başlıyoruz. Güzel sunucu Emirgan'da çıktı karşımıza.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, çok mersi.
Bitmeyen bir tatil.
Spordan çıktım şey.
Arabasına binmeye çalışan sosyetik güzelin oldukça acelesi vardı. Toplantıya yetişmesi gerektiği için bizimle uzun uzun sohbet edemedi ancak şu meşhur bir türlü bitmeyen tatiline daha devam edeceğini söyledi ve kibarca izin isteyip arabasına bindi.
Kaçıyorum.
Çok kısa konuşsaydık ya.
Toplantım var.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, çok mersi.
Bitmeyen bir tatil.
Spordan çıktım şey. Daha, yok, bitmedi hala.
Daha devam edecek mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi yeni rota neresi?
İnşallah Allah izin verirse. Bodrum'a gidip geliyorum çocuklar. Hiç öyle değişik bir yere gitmeyeceğim yani.
Mikrofonu aç kapalı.
Kaçayım mı? Ne olur izin verin.
Açık abi. Peki son olarak biliyorsunuz birçok dünya markaları güzellik algısını değiştirdi.
Gideyim ben, hadi öpüyorum. Öpüyorum, bay bay. Kolay gelsin.
Neler?
Kolay gelsin.
Peki, teşekkürler.
Burcu Esmersoy'un yanından ayrılır ayrılmaz objektifimizi futbolcu Gökhan Töre'ye çevirdik. Ünlü futbolcu geçtiğimiz Şubat ayında gizlice evlendiği eşi Buket Büyükdere ile bir mekanda otururken takıldı kameramıza. Çift bir süre birlikte oturup sohbet ettikten sonra araçlarına binip oradan ayrıldı. İstanbul sokaklarını arşınlarken bu kez de Mert Fırat'ın biricik eşi İdil Fırat'ı trafikte yakaladık. Yaklaşık 6,5 aylık hamile olan Fırat, aracının camını açmadan işaretlerle röportaj veremeyeceğini anlattı.
Çok kısa konuşalım mı? Çok kısa.
Bizde maske var ama.
Nasıl gidiyor hamilelik?
Ardından İdil Fırat'ı aracından inip bir mekana doğru ilerlerken gördük. Kısacık bile olsa sohbet edelim istedik ama İdil Fırat ne yazık ki bu isteğimizi korktuğunu söyleyerek geri çevirdi. İyi ama bizden size zarar gelmez ki İdil Hanım. Neden böyle yapıyorsunuz, o kadar koştuk peşinizden. Hem zaten biz sosyal mesafeye de çok dikkat ediyoruz.
Korkuyorum, yanaşamıyorum.
Merhaba,
Kolay
Tamam, uzak duralım.
nasılsınız?
gelsin, sağ olun.
Nasılsınız İlhan? Çok kısa konuşalım. Nasıl gidiyor hamilelik süreci?
Neyse, pembe maskesiyle mekana geçip oturdu İdil Hanım. Kısa bir süre sonra da arkadaşı geldi. Biz de ümidi kesip yolumuza devam ettik. Bu kez de Kaan Tangöze ve oğlu yansıdı objektifimize. Maslak'ta oğluyla birlikte gezen şarkıcı röportaj isteğimizi hiçbir cevap vermeden geri çevirdi. Tangöze'nin oğlu da kameralara pek alışık değil herhalde. Bizleri görünce biraz korktu. Biz de çok ısrarcı olmadan kameramızı ve mikrofonumuzu alıp hızla uzaklaştık olay yerinden. Nişantaşı sokaklarında Edis'le karşılaştık bu defa. Mekan çıkışı taksiye binerken yakaladığımız ünlü şarkıcı 8 bölümlük dizide rol alabilmek için fiyatını düşürdüğü iddiaları hatırlatılınca biraz gerildi.
Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Çok iyiyiz.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Yeni bir proje anlaşması duyduk sinemayla ilgili.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
Evet.
Yakında göreceksiniz her şeyi.
Duyduğumuz kadarıyla fiyatta bir esneklik göstermişsiniz pandemiden dolayı 50 bin lira.
Öyle bir şey yok.
Ayrıca Edis Bey şaşırtıcı bir şekilde Gülşen'le birlikte çıkardıkları Nirvana şarkısına Sinan Akçıl tarafından gelen eleştirilerden haberi olmadığını söyledi. E oldu mu şimdi Edis Bey? Nasıl haberiniz olmaz? O yorumlarla çalkalandı ortalık.
Peki Nirvana ile ilgili konuşsaydık çok güzel bir hit oldu. Nasıl bir duygu Gülşen Hanım'la çalışmak?
Çok güzel. Daha da güzel projeler yakında zaten.
Beraber mi çalışacaksınız yine Gülşen Hanım'la?
Yine çalışabiliyoruz tabii tabii.
Peki Sinan Akçıl'ın bir küçük böyle bir sataşması oldu sizinle ilgili. Öyle bir şeyle Gülşen Hanım'la ve sizin Edis Nirvana şarkısının Nirvana olmadığını imada bulundu.
Haberim yok.
Yani şarkı kendi ismini vermediği için.
Haberim yok maalesef.
Çok teşekkür ederim.
Edis Bey'i arkamızda bırakıp rotamızı Bebek sokaklarına doğru çevirdik ve sıkışmış trafikte aracıyla ilerlemeye çalışan Oktay Kaynarca'yı gördük. Kalabalığın içinden kurtulmaya çalışan Oktay Bey'e ne yazık ki mikrofon uzatamadık ve Bebek sokaklarını taramaya devam ettik. Bu sefer karşımıza iyilik meleğimiz Bergüzar Korel çıktı. Aracının içinde otururken objektifimize takılan güzel oyuncu bizi görünce önce maskesini kapattı, sonra arabasının camını açtı.
Bergüzar Hanım, iyi akşamlar. Nasılsınız?
Heyecanlı bir gündü bugün sizin için.
Evet.
Tiyatro sahnesindeydiniz.
Evet.
Uzun bir aradan sonra tekrar tiyatro sahnesinde izleyiciyle buluşan Bergüzar Hanım mutluluğunu bizlerle paylaştı. Trafikte olduğu için fazla konuşamayacağını söyledi. Ama görseniz nasıl kibar, nasıl zarif.
Nasıl geçti?
Çok şükür. Seyirciye sormak lazım. İnşallah memnun kalmışlardır.
Aylar sonra çıktınız tekrar sahneye, özlemiştiniz de.
Evet.
Neler hissettiniz?
Çok, çok öyle. Çok heyecanlandım. Çok güzeldi yani. Çok şükür kavuştum seyircime, sahneme. Güzeldi. Sağ, bu kadar yani. Bir şey diyemem. Trafikteyiz ya, ne olur kusura bakmayın. Hadi çok tehlikeli.
Peki çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Sırada Berk Suyabatmaz var. Evet, Burcu Esmersoy'un eski eşi ve Berrak Tüzünataç'ın eski sevgilisi olan iş insanı Berk Suyabatmaz. Hatta Burcu Esmersoy ikilinin fotoğrafını beğenmişti de hepimize kal gelmişti. Neyse, sadede gelelim. Berk Bey geçtiğimiz akşam Bebek'te bir mekandan çıkarken kameralara yakalandı ama hemen kaçtı.
Beyler iyi akşamlar.
Hayırlı olsun diyelim. Cansu Melis Karakuş'la yeni bir ilişkiniz ortaya çıktı. Neler söyleyeceksiniz?
Arkadaşlar teşekkür ederim.
İçerideymiş kendisi de, öyle duyduk.
Kendisine yöneltilen aşk sorularına cevap vermeyen Suyabatmaz'ın özel hayatında son durum ne? Hemen onu da paylaşalım. Çünkü malum Berk Bey'in hızına yetişilmiyor. Yaz başında Berrak Tüzünataç'la ilişkisini noktalayan iş insanı Berk Suyabatmaz'ın adı Cansu Melis Karakuş'la anılıyordu. Şimdi ise Berk Bey'in gönlünü Sevcan Yaşar'a kaptırdığı konuşuluyor.